Halil Cibran'ın Ermiş'i belki duydunuz, belki okudunuz ama bu küçücük kitabın neden bir asırdan fazla bir süredir milyonlarca insanın hayatına dokunduğunu hiç merak ettiniz mi? Gelin bugün bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Başlamadan önce şu rakama bir bakın. 10.671. Bu neyin sayısı biliyor musunuz? Sadece son bir ay içinde Project Gutenberg'den, yani tamamen ücretsiz bir platformdan Ermiş'in indirilme sayısı. Neredeyse 100 yıllık bir kitaptan bahsediyoruz. Bu bile tek başına ne kadar kalıcı bir eserle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor, değil mi? Peki, nedir bu Ermiş? Yani bir roman mı, bir öykü kitabı mı? Aslında hiçbiri. Ermiş, hayatın ve insan olmanın özüne dair 26 şiirsel denemeden oluşan bir koleksiyon. Yani bu bir hikaye değil, daha çok bir felsefi yolculuk, bir rehber gibi düşünebilirsiniz. Ve her şey çok basit bir anla başlıyor, bir veda anıyla. Kitabın bütün o derin felsefesi aslında bu veda sahnesinin etrafında
Şöyle bir sahne hayal edin. Almustafa adında bilge bir adam, bir peygamber. Tam 12 yılını Orphalese adında bir şehirde geçirmiş. Ve şimdi onu ana vatanına götürecek olan gemi ufukta belirmiş. Şehir halkı da bu bilge adam gitmeden önce ondan son bir kez bilgelik dinlemek için etrafına toplanıyor. İşte bütün kitap bu an üzerine kurulu.
Kitabın asıl kalbi de tam olarak burada atmaya başlıyor. Çünkü Almustafa bir vaaz vermiyor, bir nutuk çekmiyor. Sadece ve sadece halkın ona sorduğu soruları yanıtlıyor. Peki siz olsanız ne sorardınız? Hayatınızda büyük bir iz bırakmış bilge bir insan ayrılırken ona son bir soru sorma hakkınız olsa. İşte Orphalese halkı da tam olarak bunu yapıyor. Ve onları aslında hepimizin aklındaki o büyük, o temel sorular. Peki neler soruyorlar? Bakın, konular o kadar evrensel ki aşk ve evlilikten başlıyorlar, sonra çocuklara, çalışmaya ve özgürlüğe geçiyorlar. Hayatın en temel ikilemlerine geliyorlar, sevinç ve keder ve tabii ki en sonunda ölüme. Yani aslında hayatın ta kendisini masaya yatırıyorlar. Mesela en meşhur bölümlerden biri olan aşk ve evlilik üzerine söylediklerine bakalım. Cibran için aşk sadece romantik bir duygu değil. Onun için aşk birlikte olmak ama aynı zamanda ayrı kalabilmek demek. Bireysel özgürlüğü korurken ruhsal bir bağ kurabilmek. Yani o hassas denge üzerine kurulu bir ortaklık. Ya da şu sevinç ve keder meselesi. Cibran burada müthiş bir şey söylüyor. Diyor ki bu ikisi birbirinden ayrılamaz. Onlar aynı madalyonun iki yüzü gibi. Biri olmadan diğeri de olamaz. Hatta daha da ileri gidip diyor ki sevinciniz maskesi düşmüş kederinizdir. Bir an durup düşününce ne kadar derin ve sarsıcı bir bakış açısı. İyi de bu fikirleri bu kadar özel kılan ne? Yani Cibran'ın ne söylediği kadar bunun nasıl söylediği de çok önemli. Bu kelimeler neden bu kadar kalıcı?
İşte Cibran'ın üslubunun sırrı tam da burada. Her şeyden önce dili çok lirik ve duygusal ama aynı zamanda maneviyatı gündelik hayatın içine sokuyor. Yani ayakları yere basıyor. Herkesin anlayabileceği evrensel gerçeklerden bahsediyor. Ve belki de en önemlisi size sadece bir şey anlatmıyor, sizi düşünmeye davet ediyor. Sanki sizinle sohbet ediyor gibi.
İşte bu yüzden Ermiş'i okurken bir vaaz dinliyormuş etmiyorsunuz. Aksine sanki bilge bir dostunuzla hayatın en önemli konuları üzerine sohbet ediyormuşsunuz gibi geliyor. Cibran size doğru budur demiyor. Bir de böyle bakmayı denesen diyor adeta.
Peki, tüm bunların sonunda El Mustafa'nın bize bıraktığı asıl miras ne? Kitabın temel mesajı nedir?
Aslında her şey şu cümlede özetleniyor. Kitap, yaşadığımız her şeyin, iyinin de kötünün de, sevincin de kederin de birbirine ne kadar bağlı olduğunu vurguluyor. Ve en sonunda hayatın içindeki tüm zorluklara rağmen onun aslında ne kadar güzel olduğunu bize tekrar hatırlatıyor. Ana fikir bu. Bitirirken topu size atmak istiyorum. Bir anlığınıza düşünün, siz El Mustafa'nın yerinde olsaydınız. Uzun bir yolculuğa çıkmadan önce arkanızda bırakacağınız insanlara tek bir bilgelik fısıldayacak olsanız bu ne olurdu? Gerçekten de üzerine düşünmeye değer bir soru. Evet, Halil Cibran'ın Ermiş'ine dair bu yolculuğumuzun sonuna geldik. Eğer bu anlatım hoşunuza gittiyse, kanalımıza abone olarak, yorumlarınızda düşüncelerinizi paylaşarak ve tabii ki beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.